Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem karelerle yeniden sizlerleyim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den birbirinden özel ve güzel kareleri sizler için bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, Serkan Çayoğlu oyuncu ve her zaman oyunculuğunda çok başarılı, birçok dizide başrol oynadı ve her zaman herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için yepyeni kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.